Hadi normalleşin. Terör Avrupa'yı da vuruyor nitekim. Brüksel, iki bin on dört üç ölü, iki bin on altı otuz üç ölü. Belçika toplam otuz altı ölü. Paris, iki bin on beş beş ölü, on üç Kasım yüz otuz iki ölü, iki bin on altı seksen dokuz ölü, iki bin on yedi bir ölü. Fransa toplam iki yüz yirmi yedi ölü. Londra Manchester iki bin on yedi, Mart altı ölü, Mayıs yirmi iki ölü, Haziran yedi ölü, İngiltere toplam otuz beş ölü. Hamburg, Berlin iki bin on altı, Ekim bir ölü, Aralık on iki ölü, Almanya toplam on üç ölü. İsveç, Danimarka ve diğer Avrupa ülkelerinde terör saldırısıyla yedi kişi öldü. iki bin on beş iki bin on yedi. Ve tabii ki dünyanın en tehlikeli terör örgütlerinin bulunduğu coğrafyada bin üç yüz kilometre sınırı olan Türkiye'de teröre çok kurban verdi. Terörle mücadele kanunlarınızı biraz gevşetin diyordu bize Avrupa. Londra saldırısından sonra İngiltere daha sert tedbirler alacağını açıkladı. Olur tabii, hakkınızdır. Siz de Fransa gibi OHAL ilan edin. Biz etmeyelim ama demokrasiye halel gelmesin. Bir de şunlardan vazgeçin. Mesela P K K'ya, D H K P C'ye, FETÖ'ye kucak açmayın, kollamayın. Teröristleri Türkiye'ye iade edin. FETÖ'cüleri bize gönderin. P K K'lılara Avrupa Parlamentosu'nda sergi açtırmayın, meydanlarda çadır kurdurmayın. Vekilimizin Avrupa'ya girişini engellemeyin ki engellenmeyesiniz. Cumhurbaşkanımızın başına silah dayanmış bir halde ve Erdoğan'ı öldür yazan pankartın asılmasına izin vermeyin. Velhasıl hiçbir terör örgütüyle işbirliği yapmayın. Menfaat icabı ya da diğer bir terör örgütüne karşı terör örgütleriyle ittifak yapmayın. Ne diyordu bir büyük? Terör akrep gibidir. Döner ve bir gün sizi de sokar. Sokuyor işte.